Sırat-ı müstakim üzere olmak, büyük başarı elde etmek hepimiz için önemli bir hedeftir. Fakat bir mümin için iş burada bitmiyor değerli kardeşlerim. Kazanırken, o büyük başarıyı elde ederken, hedefe ulaşırken yakınlarımı, sevdiklerimi, çevremdeki insanları, bütün insanlığı da kurtuluşa, barışa, kazanca, başarıya götürebilmeliyim. İyiliği emretmek, kötülüğü engellemek, sabrı ve hakkı tavsiye etmek yine bizim görevlerimiz arasında. Rabbimiz böyle bir sorumluluğu yüklemiş hepimizin üzerine. Eğer biz bu sorumluluklarımızı ihmal edecek olursak, içinde bulunduğumuz gemi su almaya başlar. Allahü Teala bela ve musibet gönderir. Kurtulmak için dua ederiz. Fakat dualarımız kabul olmaz. Hep birlikte felaketle karşı karşıya kalabiliriz. Sadece belli günlerde değil, hayatın her anında Allahü Teala'nın şeytan işi pislik olarak tarif ettiği içkiden, kumardan hem uzak kalmalı hem de kardeşlerimizi uzak tutmalıyız.